Evet, değerli dostumuz Rüzgar söylüyor şimdi o yerlerde bizim eski şarkımızı. Vazgeç, söyleme, hatırlatma mazide kalan aşkımızı. Rüzgar söylüyor şimdi o yerlerde bizim eski şarkımızı. Şarkımızı. Vazgeç, söyleme artık, hatırlatma mazideki aşkımızı. Aşkımızı. Vazgeç, söyleme artık, hatırlatma mazideki aşkımızı. Aşkımızı. Bir kış günüydü başladı o hazin macerası ömrümüzün, ömrümüzün. Vazgeç, söyleme artık, Hatırlatma mazideki aşkımızı, aşkımızı. Teşekkürler. İşte efendim biliyorsunuz bizim asıl branşım sanat müziğidir ama her şeyi e, türkülerden de oradan buradan işte okumaya çalışıyoruz dilimizin döndüğü kadar. Çok çok şey bilmenin faydaları da var, zararları da var. Mesela bir faydasını anlatayım size. Efendim e, karı koca fare yolda gidiyorlar. Oradan bir tane kedi geçiyor. Erkek fare karısını koruyacak. Tak alıyor hanımını arkaya. Dedi hu hu hu. Kedi tak naş. Hanımına diyor gördün mü diyor yabancı dil bilmenin faydalarını. <laughs> Sağ olun. Abi bir şarkımız daha var. Bir şarkımız daha var. Evet. S- neydi? Efendim rahmetli değil mi? Efendim buradan Muzaffer Özpınar abime değerli tambur üstadı, bu okuyacağımız şarkının bestekarı. Muzaffer Özpınar abime saygılarını, Allah uzun ömür ve şifalar versin. Bir sokak çeşmesi oldu gençliğim. Uzanan her tasa doldu gençliğim. Çerçevesiz kalmış bir resim gibi eğrildi, kıvrıldı, soldu gençliğim. Bir sokak çeşmesi oldu gençliğim. Uzanan her tasa doldu gençliğim. Çerçevesiz kalmış bir resim gibi eğrildi kıvrıldı soldu gençliğim. Eğrildi kıvrıldı soldu gençliğim.
On sekiz yaş ile otuz arası dile destan oldu her macerası. Aynaya bakınca yıllar sonrası ağaran saçını yoldu gençliğim. Ağaran saçını yoldu gençliğim. Yaş kırkta destimiz doldu dolacak. Arzular, hayaller toprak olacak. Bir ömür boyunca ne yazık ancak felekten birkaç gün çaldı gençliğim. Felekten birkaç gün çaldı gençliğim.